Koronavirüs salgınında başladı evlerimizden çıkıp açık alanlara yerleşme isteği. Tıpkı Kemal Sunal'ın Gülen Adam filmindeki gibi. Tekerlekli evini alanlar imarsız arazilere kondurmaya başladı. Özellikle Çatalca, Beykoz, Şile, Sarıyer gibi semtler tiny house denilen o gördüğünüz evlerle doldu. Fakat hem belediyeler hem de otelciler isyanda. Gelin bakalım nedenini.
Yaz kış yaşayabilecekleri güzel bir alan.
Artık bir yaşam biçimi oldu pandemi sonrası.
Beyefendileri de Tiny House bakarken gördük.
Henüz eşlerimizin haberi yok.
Kilyos tarafında hazır yer var zaten.
Yaktın bizi Kemal Sunal. İmarsız tarlalar tiny house'larla doldu. Belediyeler ve otelciler isyanda.
Vatandaş koyuyor, biz kovalamaya çalıştık.
Dur! Durun, kaçamazsın, yıkacağım. Yıkamazsın. Elimde yıkım emri var.
Yıkım emri o arsa üzerindeki ev için.
Tiny House motorsuz araç statüsünde olduğu için, yapı statüsünde olmadığı için imarsız arazilere konumlandırılabiliyor.
Ucuz ev, tatil, yazlık isteyenlerin yeni gözdesi tiny house'lar.
Elektrik, su, doğalgaz tesisatı olmayacak. Su deposu olacak, jeneratör olacak, kanal bağlantısı olmayacak.
Ama öyle olmuyor. Atık su foseptiğe bağlanıyor, elektrik bağlatılmaya çalışılıyor. Bir de tekerlekleri sökülüp büyütülmeye çalışılıyor.
Altyapı hizmetinden faydalanmadığı an yasal. Altyapı hizmetinden faydalandığı an kaçak yapı.
Şehir içinde yaşayanlar köylerden parsel alıp bir gecede tiny house konduruyor.
Yasa dahilinde işlemeyen, altyapısı olmayan bir hale dönüşmeye başladı.